Selam millet. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tasarım yapıyoruz kendimizce. Şöyle nikahlarda verilen ya da kınada verilen şöyle kına şişelerimizi, ilaç şişelerimizi, meyve sular, hani cam şişelerde oluyor, o da olabilir. Şöyle nikah şekerlerimizi ne yapıyoruz? Dönüştürüyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi şöyle bir küçük şişe alıyoruz. Şu gördüğünüz para vermeden kınalarda, nikahlarda aldığımız süsler. Ne yapacağız? Bir şundan, şu tüyden, bir şu tüyden, bir de şu çiçekten. Küçük oldu aslında ama neyse. Şöyle koyacağız. Ve hazır. Başlayalım diğerlerine de. Şöyle bunları süslüyoruz böyle. Büyüklerini birazdan yapacağım.
Şöyle bir şundan, bir şundan, bir şundan alıyoruz. Bir şuradan, bir şuradan.
Evet. Bunu ne yapıyoruz? Şimdi döküyoruz.
Bu şekilde. Tamam. Şimdi bunu biraz şuradan keselim. Ardından şöyle fırça yapıyoruz.
Şimdi bu şekilde kahvenin sunumluk da yapabilirsiniz. Şöyle. Şimdi onları göstereceğim. Bu şekerlikleri şöyle kahvenin sunumlu yapabilirsiniz. Ya da şunları birazdan göstereceğim. Şöyle dolap süsleri, şöyle arkasına mıknatıs yapıştırıp dolap süsü yapabilirsiniz. Ya da balkonunuza ya da herhangi bir yere asmalı süsler yapabilirsiniz. Birazdan onu göstereceğim. Şimdilik bye.
Şöyle. Ve bu da bizim şişimiz. Şöyle bu şekilde kullanabilirsiniz. Tekrar şu şekilde. Şurada iki düğüm yapıyoruz ki boncuğumuz yukarıya veya aşağıya doğru kaymasın. Sabit dursun. Şöyle bağlıyoruz. Düğümcük attık mı? Geçelim boncuklara. Şu boncukları. Şöyle 3 tane, 4, 5 tane ya da rengarenk boncuk yapabilirsiniz. Benim elimde ne varsa onu kullandım. Şöyle 3. Üçüncüsünü de gene sabitleyeceğiz şuraya. Şöyle tekrar aynı zaten burada. Şuradan şöyle bırakıp şöyle şuraya bağlayacağız. Şuradan bağlayacağız. Böyle yapıyoruz. Yapabiliriz. Şöyle bir şöyle ucu da çok şey görünmesin diye boncuk bağlayacağız. Evet. Boncukla başlayıp boncukla bitiriyoruz. Şöyle 1, 2 ve son bir tane. 3. Şu şekilde de bağladık mı işimiz bitiyor. Bir çok kısa kesmişim ya. Demin uzun kesmiştim. Zorlandım. İki tane de yaparız. Bir tane de hiç sıkıntı değil. Şimdi silikonla da buraya tuturuz, tamam. Şöyle olacak. Görelim.
Evet dostlar, bugün bunu yaptık. Öğrenmek ve siz de yapmak istiyorsanız buyurun YouTube'da görüşelim.